Merhaba. TarçınPet'in bu son araç arka koltuk havuzunun en son versiyonu. Bunu sizin için biraz daha geliştirdik. 3 parçadan oluşur. 2 tane kısa parçası vardır. Bir tane de uzun parçası vardır. Şekil A'da görüldüğü gibi. Bu uzun parçası alt gövdeyi oluşturur. Yanları sayesinde duvarları oluşur. Şu kısa kısımları da biri öne gelir. Şu şeffaf olan kısmı öne kurulacak. Şeffaf olmayan kısmı da arka tarafa kurulacak şekilde dizayn edilmiştir. Ön tarafın kurulumunu gösteriyorum. Şurada çift başlığımız var. Ve mont gibi bir fermuarımız var. Bunu buradan geçiriyorsunuz. Burası sabit kalıyor. Daha sonra açmamız gereken durum olacak. O zaman kullanacağız bunu. Köşe yerlerde gönyesini oluşturursanız fermuar rahatlıkla işler. Arka tarafın kurulumunda da dikkat edin, kolonlar arka tarafa gelsin. Yani düz olan kısmı içte kalacak şekilde kuracağız. Şu başlıktan çift başlıklı fermuarımıza geçiriyoruz. Burası sabit kalsın. Sonra onu kullanacağımız yer gelecek. Yine bu şekilde fermuarın kurulumu çok basit. Fermuarın rahat çalışması için mümkün mertebe gönyesine oturtunuz. Bu şekilde içeride bir havuz oluşacak. Bu havuz oluşması sayesinde köpeğin kılları burada kalacak. Dikkat ederseniz ürün bayağı bir yüksek. Koltuklarınızın en üst tarafına kadar kavrayabiliyor. Bu şundan bahsedeyim. Bu önemli bir not. Bu yüksek olduğu için köpeğiniz sizinle iletişim kuramıyor. Ama köpeğiniz genellikle arka sağ tarafında genellikle kalacak köpeğiniz. Köpeğiniz buradan çaprazlamasına sizinle görsel diyalog kurabiliyor. Şu şeffaf sayesinde. Veyahut da siz de arada arkaya döndüğünüzde köpeğinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Bir iletişim olur. Bu olmasaydı şayet birbirinizi zor görürdünüz. Ben kendi köpeğimde kullandım. Onun handikapını yaşadığım için böyle bir uygulama yaptık. Bizim için çok iyi oldu. Bu şekilde kalıyor. Yani aslına bakarsanız bizim bu bir araç kılıfı değil, araç arka koltuk havuzudur. Kılıf dediğinde sadece o anda kumaşı araç koltuklarını koruyor. Ama bu tamamen kılların içeride kalacağı tok bir ürün. Aynı zamanda aracınızın kapı kollarına kadar bir koruma da sağlayabiliyor.
Kurulum aşamasında şuna da dikkat edin. Arka kısmında şöyle de göstereyim. Arka kısmında kolonlar var. Kolonlar arkaya gelecek şekilde kuruyorsunuz. Ön tarafında da şöyle göstereyim. Şu cırtlar iç kısımda kalacak. Ön tarafta herhangi bir şey kalmıyor. Bir sağlamasını da şuradan yapabilirsiniz. Şu şeffafın şu kalan kısmı içeride oluyor. Bunu bu şekilde kurduğunuz zaman kapıyı açtığınızda böyle bir şey çıkacak karşınıza. Siz buradan köşelerine kadar indirdiğiniz zaman bu fermuarı şu şekilde bir havuz oluşacak. Köpeğiniz buradan içeriye girecek, çıkacak. Köpeğinizin içeri giriş çıkışlarını bu şekilde sağlayacaksınız. Tekrardan işiniz bittiğinizde buradan fermuarını çekersiniz. Bunlar sabit olacağı için araca sabitleyeceğimiz için çok daha rahat kullanırsınız. Biz öylemesine gösteriyoruz. Şu kolonları kilitleri sayesinde başlıklardan geçirerekten buraya sabitliyorsunuz. Kilitli bir şekilde. Şu şekilde kalacak. Siz bunu tabi ayarlayabilirsiniz. Burada şurada ayar tokası var. Bu ayar tokasından ayarlayacaksınız. Yani ilk kurulumda biraz zorluk çekebilirsiniz. Ama ondan sonrasında çok basit ayarları olduğu için sadece şu söküp takma aşamasında kilidi çok basit bir şekilde kuracaksınız. Bu 3 tane biz bunu yaptık. Bu araçtan araca değişebiliyor. Biz de araçlar arasındaki genellemeye göre bunu yaptık ama ilerleyen zamanda detaylandırabiliriz. Hani bu da bu şekilde bir koltuğa geçecek. Bu da aynı şekilde üçü bu şekilde arkaya sabitleniyor. Gene ön tarafında da ön başlıklara bunları geçireceksiniz. Aynı şekilde. Böyle koyarsanız, bakarsanız eğer uzun gelirse kısaltabilirsiniz. Şurada ayar tokasının ayarlama özelliği var. Gene kullanımı çok basit. Ayarladıktan sonra sizin için sökmesi takması çok basit bir şekilde olacak. Şu şekilde bir araç arka koltuk havuzu olduğunda siz bunu isterseniz küçültebiliyorsunuz. Ki nasıl? Şuradan açıyorsunuz. Açtınız. Bunu şu köşe yerlerinden de aldınız. İstediğiniz kadar bunu küçültebilirsiniz. Diyelim ki bir miktar küçülteceksiniz. Şu şekilde arkaya bir kişi alacaksınız. Evet. Bunu bu şekilde katladınız.
Cırtları sayesinde tutacak ve iki koltukluk hale gelecek. Bu şekilde iki koltuk olduğunu düşünelim. Gene şu, isterseniz bunu biraz daha küçültebilirsiniz. Mesela arkaya iki kişinin oturacağını düşünün. Tekrardan bunu açarsanız buradaki cırt yerlerinden kurtarın. Bu katlamadaki katladığınızda cırt yerleri onu tutacak. Mesela biraz daha kısaltabilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi aracınıza uygun veyahut da köpeğinizin cüssesine göre de ayarlayabilirsiniz. Şu anda çok rahat bir köpeğin oturacağı şekil oldu ve katladığınız tek koltukluk bir araç arka koltuk havuzu oldu bu şekilde. Bunu temizlemek istediğinizde başlıklarından çıkartıp dışarıda silkeleyebilirsiniz. Ürün yıkanmaz ama silinebilir. Elektrik süpürgesi de çekebilirsiniz. Bütün kılların içeride kalacağı şekilde tasarlanmıştır. Ürün iki kat kumaştan arasına 5 milim pet konularaktan yapılmıştır. Pati darbelerine karşı daha dayanıklıdır. Ön tarafındaki şeffaf oluşu en önemli ayrıntılardan bir tanesidir. O köpeğinizle diyalog kuracaksınız. Köpeğiniz kendini daha rahat hissedecek. Siz de yolculuktan daha fazla keyif alacaksınız. İkinci en önemli unsurlardan bir tanesi şuranın yüksekliği. Buranın yüksekliği, tekrardan kapatayım. Biraz indirelim onu. Şurasını bu şekilde bırakmanız çok önemli. Bu şekilde bıraktığınız takdirde koltuk döşeminiz pati darbelerinden zarar görmeyecektir. Ki dayanıklıdır da burası. Üçüncü en önemli unsur katlanabilir olması, ayarlanabilir olması. Dördüncü en önemli unsur da şu şekilde bir emniyet kemeri oluşturduk. Arka başlıklara geçirdiğiniz zaman bunu da köpeğinizin, burası çok önemli, kesinlikle boyun tasması kullanmamanız lazım. Göğüs gezdirme tasması kullanmanız lazım.
O tarafa gelmez. Hem bu şekilde.
Bu şekilde sizin açınızdan hem köpeğinizin can güvenliği açısından bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Sınıfının en iyisi olan bu ürünümüz hayrını görmeniz dileğiyle iyi kullanımlar dileriz.